Hop.
Ama IM yazmadı.
İskoç mu olacak? Açılış tahminleri alalım.
Haydi abi.
İskoç.
Beni yenme ihtimali yok dedi İskoç'ta Vahap. Bakalım.
At F3. Cevapları.
<laughs> Hadi Vahap'ın en iyi bildiği şeyler bunlar.
Hadi abi İskoç tamam.
Aa, Vezir F6 ile mi başladı?
Vezir F6. File 3.
Yani 3 oyundur öyle.
İyi peki. Öyle mi? Ben fil C5 oynuyorum.
Fil C5.
Böyle başlıyor. Dönüşüyor işte.
C3.
Şimdi Krasenkov'un fikirleri.
File 2 oynandı. Vezir G6.
Aa, Vahap biliyor mu bunları ya?
Soru.
İşte
File 3.
Bu ağır
bir
O da
partide oynadığı Flash 3. İlk oyunda burada at F6 oynadı.
At F6 oynadı. File 3 oynamadı.
Fil B6 aldım.
Bu A4 A6 ile devam ediyorsun.
ha, karıştırmıştı yani.
Yok, adam bilmiyordu.
A5 gibi yani.
Adam
Tahtayı çevirin yazmışlar. Oluyor mu öyle?
Dönmüyor dönmüyor.
dönmüyor.
Dönmüyormuş. Kusura bakmayın.
Burası Lichess.
Burası değil. <laughs> Burası dönmedi. F5. Bu sabahki maç işte ya.
He?
Değil işte. B4 A4 A5 eklendi. Aynı pozisyona.
Ha doğru.
Buraları peki ne file 3 vurup uzun roka mı ne yapması lazım?
İşte herhalde bu fikir uzun rok atmasın diye yapıyor herif.
Vezir E3 at, Vezir F6. Vahap biliyor bunları o zaman değil mi? Bilmeden bu kadar hızlı oynanmaz.
Biliyorum.
Ve at E7 kısa rok. Sen şimdi biraz öğrenmiş.
Adam sabah bilmiyordu. Evet.
Yine bir daha şimdi.
Vahap da buna herhalde şeye bırakmış işte. Çünkü az önce karıştırmış olamaz değil mi ilk oyunda? Bilerek başka hamle yaptı. Şimdi buraya bir daha gel.
At E7 kısa rok. Hiçbir şey yok. Haydi haydi Vahap.
Burada Vahap berabere kaldı ama maç kazanan arkadaşlar haberiniz olsun. Onu da bilin. 5 dakika 4 dakika maç hocam başlandı.
Temiz.
Haberiniz olsun yani.
Şu an eşitledi. Kısa rok, kale A E8, fil C6, F5.
Vezir
Ben işaretledim hamleleri. At C3. Şimdi at D5 biraz rahatsız edici olabilir mi? C6 ile mi olur?
Sürsün C.
Ama vezir B6'lara da alabilir.
File E6 oynasın.
Fil E6 güzel, bravo. F4, F5.
Şimdi C4'ü bir tut.
Ha C4'ü. Aa doğru. Vezir D3 de tutar herhalde.
At D5 oynar mı? Oynamaz.
F5'i yapıştır Vahap. Biz oynamıyoruz ya. <laughs> Aç şahını ne olacak? <laughs> Orada kalpten gidiyor çocukcağız burada.
F3 oynandı şimdi. Sürede biraz gale girdiyiz. Ama
H6.
Vezir G5, vezir. Aa F5 güzel. Kaleyle vurup kaleye 5 mi koyacak?
Vezir F7 gidecek, düşürecek C4.
Ha.
Ha.
E, F, kale F5 değil mi? Fil F5'e vezir D5, vezir B'de izin. A, fil E6, fil C4 var. Fil F5 alacak o zaman.
Evet. O zaman burada kale 2 oynayacak.
Çok iyi.
F4'te kale 4 alacak hocam ama ona da
Belki F4 sürer mi? Sürmemesi lazım değil mi F4?
ama file F5 var mı?
Yine vezir F7 ile
Vezir D5 var mı?
Aa, vezir F7 istiyor değil mi?
başlasın. At D5 oynayınca fil D5 alır. Kale E1'e
Çok
Peki vezir F7 gelsin.
falan.
çok güzel. Zamanında eritiyor şu an. Evet, vezir F7 tehdidi var. Kale E2'ye de vezir F7 var.
Oluyor herhalde, o da oluyor.
E F5, fil F5.
Süreleri de eşitledi.
Peki hadi vezir F7, Emre'yi dinle.
Kale 2 süper abi süper.
Devam. Güzel. At D5'e de yapıştır. Değil mi?
Evet evet.
Yoksa E4'ü de alabilir. Belki bir şey materyal kazanıyor olabilir yalnız ha. E4'ü alınca. Kazanıyor hatta.
Ha, açmazda kaldı değil mi?
Ha.
Evet.
Çok iyi abi.
Vezirle de kazandı işte oyunu kazandı şu an.
Ha, kale E ile aldı. Kale E4'e fil F5 mi var?
At D5'e F. Evet, fil F5 var. At E7 falan yok. Kazandı abi. Oyunu kazandı bence. Fil C4 şiş bitti maç. Bravo be.
Hadi abi at.
Şimdi at
Devam.
Aha
D5'te kaldı.
F4, F4.
D4.
Ne?
C6.
Abi ne yapıyorsun? F4 alsana.
Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hatta yaptık.
Ne şimdi ya?
Şimdi yap.
Böyle.
Şimdi yap.
Ha, aynı, evet aynı şeyin lacivert.
Ha, ama bu sefer D5'i tempoyla alamadım.
Lacivert. <laughs>
D5'teki atı kazanıyordun ya Vezire 4'e.
D6 D6 filan boşta.
Ha, Vezire 4'e fil F5 de var zaten.
Vezir B6.
Fil C4.
Şimdi de al
Vur vur.
Vezir 4, vezir 5. Vur vur vur.
C4'ü.
Fil C4'ü vur vur. Burada kaybetme ihtimalin yok.
Vur direkt vur.
Vur fil C4. F3 boşta filan. Topla topla topla.
Topla abi. Topla abi, topla abi, topla abi. Devam. Okey süper.
Güzel.
Vezirle aldık.
Vur veziri.
Kaleye 1 mi yapacak?
Kale
Açılışını değiştirsin artık İskoç.
E3 oynasın en kötü ya burada.
Kale D8 sonra vur F3'e
Kale D8. Kale D8.
Vezir
de.
İşte bu. İşte bu. Kazanacak ya.
bitti.
Zaten piyon önde değil mi şu an?
Vezir C5 tek hamle,
Tabii tabii.
Evet evet.
vezir E2 alıyoruz. Kale C4.
İki tane mi fazla?
Son sıra matı mı var?
Aa vezir E2 var.
Vezir E2 var. Vezir E2.
Oo Deniz onları görüyor.
Vezir 5, vezir E2 alıyoruz.
Vezir G3 o zaman tekrar.
Vezir G3 tek, ona da bütün piyonları boşladım.
F3'ü alıyorum sonra B4'ü falan diye.
Çok iyi. Terk etme. Yok.
Aha uydu.
Ha, Vezir E2.
Vezir E2. Vezir E2.
Geliyor, geliyor.
Hop!
Oo.
<laughs> Terk et. Terk et abi.
Yes.
Yes.
Bitti. Oynar.
Terk et.
Biraz daha oynar. Vezir G3 oynar. F3 alınca terk. Aha. Bravo be bak.
Yes be. Topladık biraz. Güzel.
Güzel.
Eline sağlık.